Vahide Hanım, buyurun.
Ee, Önder Bey kusura bakmayın ama Ayça evde mi acaba?
Evde neden sordunuz?
Oğlum yok beyefendi. Burak yok. Belki Ayça biliyordur nerede olduğunu.
E, çağırayım soralım, buyurun, buyurun. A- Ayça.
Baba?
Kızım merhaba. Burak yok hiçbir yerde Ayça. Sen biliyor musun nerede olduğunu kızım?
Dün akşam en son seninle konuştu.
Konuşmadık.
Nasıl? Bana öyle dedi.
Kızım bak biliyorsan nerede olduğunu söyle. Çünkü ben çok korkuyorum gene bir delilik yapmasından, ne olur.
Yok yok yapmaz canım. E, bu, buyurun içeri geçin, bir bardak su ikram edeyim, sakin kafayla düşünelim. E, belki oyuna falan dalmıştır, saati unutmuştur. Ne bileyim, okuldan arkadaşlarını arayalım.
Benden başka arkadaşı yok ki. Gidelim demişti bana. Ama babasına kızgın. Ben öfkesinden söylüyor sanmıştım.
Dur, dur sakin ol.
Gideceğini hiç düşünmedim.
Bilet dedi dedin.
Abla dedi ama Ayça'yla konuşuyorum deyince ben filme gidecekler falan zannettim.
Ayça nereye gitmiş olabilir? Hiçbir şey demedi mi kızım sana?
Hep İstanbul'a gitmekten bahsederdi. Konuşurken de öyle ima etti aslında.
İstanbul mu?
Abla, abla çok özür dilerim, şimdi hatırladım. İstanbul dedi telefonda, telefonda İstanbul dedi.
Ah be kızım.